Evet efendim, cinlerin e, kafir olanları var. Şeytan bunlardan biri. Müslüman olanları da var. Onun için biz dua ederiz. Allah'a sığınırız. Eûzü bi kelimatillahi tâmmâti min şerri mâ halak. İşte kul abdü rabbil falak, kul minel cinneti ven nas, değil mi? Orada onları sığınıyoruz. Bunları okursanız onların şerrinden emin olursunuz. Besmele. Besmele çekince dokunamazlar. Tabi içki içerken besmele <laughs> çekilmez. Su içerken besmele çekeceksin. Yemek yerken, yatarken, kalkarken, eve girerken, evden çıkarken, arabaya girerken, arabayı sürerken, yani oralarda dükkana girerken besmele çekerseniz size dokunamazlar. Ama besmele çekmezseniz onların da böyle dediğin gibi şeyleri var, e, kafirleri var. Onlar zarar verebilirler. Ondan dolayı her gün Fatih okumalı, Ayetül Kürsi okumalı, Âmenü Resulü okumalı, Üç kul huvallahu ahad, üç kul abdü rabbil felak, üç kul abdü rabbin nas okumadan yatmamalı. Bunları okursanız bunlardan korunursunuz efendim.